Konya İl Tarım ve Orman Müdürü Duran Seçen ve beraberindeki heyet, hububatta sarı cücelik virüsüne karşı tarlalarda incelemelerde bulundu. Ekim döneminde hububatta sıkça görülmeye başlayan sarı cücelik virüsü hakkında bilgi veren Seçen, virüsten korunma yollarına ve geç ekimin önemine de vurgu yaptı.
Hububat grubunda erken ekim yapılan alanlarda geç ekim yapılan alanlara göre sarı cüceliğin görülme riski daha yüksek. Dolayısıyla biz hububatta geç ekimi öneriyoruz. Kasım ayının ilk haftası ve ikinci haftasına kadar özellikle ekimlerin yapılmasını istiyoruz. Çünkü yapmış olduğumuz tespitlerde erken ekimde sarı cücelik virüsünün görülme riski daha yüksek. Tespitlerimizde de geç ekimde, özellikle Kasım ayı içerisinde yapılan ekimlerde sarı cücelik ya olmadığını veya çok az miktarda olduğunu görüyoruz.
Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Serkan Yeşil de cücelik virüsünün zararlarından bahsetti.
Aynı tarlaya, aynı toprağa sürekli buğdaygilleri ekip dikmek de ayrı bir sıkıntı. Yani kendi başına zaten e, hastalık olmaz, olmaması durumunda bile benzer besin elementlerini topraktan karşılama durumunda olduğu için bitkiler, toprak bu anlamda ne yapıyor? Yoksunluk çekiyor ve bitki daha zayıf gelişiyor. Bununla birlikte bazı hastalık etmenleri de mevcutsa, bir virüs hastalıkları gibi, kök çürüklükleri gibi yine üst üste ekim yaptığınızda daha fazla sıkıntı yaşıyorsunuz. Dolayısıyla en az üç senelik münavebeyi tavsiye ediyoruz. Kesinlikle üst üste aynı toprağa buğdaygil ekilip dikilmemeli.
Çiftçi Hasan Hüseyin Şimşek ise hastalıktan dolayı yaşadığı sıkıntıları anlattı.
Son üç yıldır yaşadığımız büyük sıkıntı bu nebzede iki ekim, yani aynı dönem içerisinde iki mahsul ekilen alanları da çok görüyoruz. Bir de aynı tarla arpa ve buğday, yani buğday yerine buğday, arpa yerine arpa ekilmesiyle alakalı da biraz daha fazla sıkıntılarımız yaşanıyor şu anda.